Evet, hafta içi birçok soru aldık sizlerden. Yine ben telefon numaralarımızı ekranın alt kısmına yazıyorum. Sizler de sorularınızı sorabilirsiniz. Buradan cevaplayabildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışacağız. Eğer herhangi bir diş probleminiz varsa bunu da tekrar siz WhatsApp üzerinden yazarsanız bizler bunu cevaplandırmaya çalışacağız. Size yine WhatsApp üzerinden geri dönüş yapacağız. Evet, sorulardan bir tanesi şu. Hocam diş sıkıyoruz, bruksizm, diş sıkma sebebi nedir? Neden diş sıkarız? Bu diş sıkmayı bir türlü geçiremedik. Nereye gitsek diş sıkma stresten dediler ve bunun bir çaresi var mı? Evet, diş sıkma sevgili seyircilerimiz esas ana nedeni bizim oklüzal yani kapanış bozukluğumuz. Yani bu ne demek kapanış bozukluğu? Bu şu demek. Çenemiz tek bir eklem, alt çenemiz iki tane eklem başı var. Bunu kapattığımız zaman bizim sağ ve sol tarafı eşit bir şekilde kapanırsa o zaman sorun yok. Ama bir taraftan diş çekildi. İşte bir tarafta dişimiz eksik. Bir taraf önce basıyor, bir taraf daha sonra basıyor. O zaman bu ciddi bir sorun. Bu bizim diş sıkma hastalığı adayı olduğumuzu gösteriyor. Ben bunu her zaman şuna benzetiyorum. Bir ayağımıza topuklu ayakkabı giyin, bir ayağınıza düz topuklu bir spor ayakkabı giydiğinizi düşünün ve yürümeye çalışın. Ne yaparsınız? Sendeleyerek yürümeye çalışırsınız. İlk yapmaya çalıştığınız şey düzgün yürüyebilmek adına o topuğu kırmak olur. Kırma isteğinde olursunuz. Stresli olursanız biraz daha fazla kırma isteğinde bulunursunuz. İşte tam anlamıyla vücudumuzun diş sıkarak yapmaya çalıştığı bizim kapanışımızı dengeye getirmek. Yani vücudun bir doğal tepkisi. Vücut her hastalıkta bir doğal tepki üretiyor. Biz ısırdığımızdan bir taraf yüksek kalıyor, bir taraf düşük kalıyorsa vücut bunu sıkarak, diş sıkarak dengeli hale getirmeye çalışıyor. İşte bu zaman biz diş sıkma hastalığı adayı oluyoruz. Şimdi her stresli olan, işte stres başlıca kaynağı. Evet, stres diş sıkmanın sebeplerinden bir tanesi. Ama her diş sıkan da, her stresi olan da diş sıkmıyor. Yani her stresi olan diş sıkmıyor. Çok stresli insanlar diş sıkmıyorlar. Olabiliyor. Ama dişlerinde bir problem var. Ciddi manada sağ ve sol eşit basmıyor. O zaman gece başlıyoruz biz dişlerimizi gacır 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 sıkmaya. Ha, bunun bu şekilde ne yapmaya çalışıyor vücudumuz? Dişlerimizin sağ ve solla eşit basmasına sağlamaya çalışıyor. Aslında bir tamir mekanizması ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bunun için ne yapacağız biz?
Bunun için mutlaka bu işi iyi bilen ortopedik olarak ortodonti uzmanı ve ortopedi uzmanı, çene eklem uzmanlarına giderek ve dişlerimizi dengeli kapanır hale getirmemiz lazım. Bu dengeli kapanmayı nasıl sağlayacağız? Bir tarafımızda diş mi çekildi, diş mi yok? Buraya bir diş yaptırmamız gerekir. Ama işte yıllar yılı geçti, bu dişler devrildi, yapıları bozuldu, buradaki denge kaydı, buradaki makine sistemi bozuldu. Burayı tekrar düzeltmek gerekiyor. Onun için mutlaka bir ortodontik tedavi almanız gerekir. Biz bunu şeffaf plaklarla düzeltiyoruz milimetrik olarak. Eşit basmayı sağlıyoruz. Daha sonra eksik olan dişlerin yerine dişler yapıyoruz, implantlar yapıyoruz. Ve dişlerinizi ısırdığınız zaman bu şekilde eşit bir kapanışa sahip olduğu zaman artık diş sıkma hastalığından kurtuluyorsunuz. Ve burada işte botulinum toksin denilen botoks ne zaman yapılır? Herkes bunu diyor. Hocam botoks yaptırdık, işte bir 6 ay sürdü. Ondan sonra tekrar sıkmaya başladı. Sıkmaya başlarsınız çünkü botoks geçicidir. Yani oradaki kasları birazcık zayıflatır ama sizin probleminizi, işte dengesiz kapanma probleminizi ortadan kaldırmaz. Bu da ne demek? Bu da şu demek: sizin ısırdığınız zaman probleminiz, diş sıkma hastalığınız çözülmeyecek demek. Onun için mutlaka ortopedik olarak bu hastalığı tedavi etmek gerekiyor. Peki çene eklem ağrıları nasıl oluşuyor? Çene eklem ağrılarının belirtileri nelerdir diye bir soru gelmiş. Çene eklem ağrıları da yine kapanış bozukluklarıyla oluşuyor. Yani biraz önce de söylediğim gibi bir tarafınız erken basıyor, bir tarafınız geç basıyorsa o zaman ısırdığınız zaman çene eklemimizin, bizim burada iki tane menteşe var. Bu menteşeler düzgün basmadığı zaman, düzgün kapanmadığı zaman menteşelerin ayarı bozuluyor. Menteşeler bozuluyor. Bu menteşeler bozulduğu zaman bu menteşeleri tamir etmek de gerçekten zor oluyor. Bazen buralara artrosentez dediğimiz bizim eklem içi yıkama ve yağlama yapılıyor. Ama bu eklem içi yıkama ve yağlama eklemin ayarını yapmadıkça, yani o kapı ayarı yapmadıkça, o menteşenin ayarı vardır, bir kapı vardır veya dolap kapısı veya giriş kapısını düşünün. Bunların sürekli kapısının ayarının bozuk olduğunu düşünün, sürekli sürttüğünü düşünün. Menteşeleri zarar görür. Bu menteşeleri yağlamak bir miktar belki oradaki daha rahat kapanmasını sağlar ama o yağ tekrar bozulduğu zaman orada yine gacır gucur sesler gelmeye başlar. Bu bizim eklemlerimiz de bu şekilde. Bizim eklem problemimiz var. Hemen burayı bir ameliyat edelim, yıkayalım, yağlayalım. Bu problemimizi çözmeyecektir. Yine bir 3-5 ay sonra, 6 ay sonra yine kapanış bozukluğu, menteşe ayarını biz düzeltmedikçe ortopedik olarak buradaki problemler yeniden yeniden çıkacaktır. Yani siz eğer ki ortopedik olarak, ortodontik olarak ya protetik olarak ısırdığınız zaman eşit basmama problemini çözmezseniz diş sıkmanız olur.
Çene eklem probleminiz olur. Diş kitlenmeleri, çene kitlenmeleri olur ve periodontal problemler olur. Yani bizim eklemlerimizdeki bu hasar dişlerimize yansır, dişlerimizden çenemize yansır ve bütün yapıyı, çiğneme yapısını etkileyecek bir hale gelir. Burada mutlaka bir çene eklemi tedavisi görmek için oklüzyonumuz dediğimiz bizim ortopedik kapanışımızı stabilite etmemiz lazım. Bunun için de biz mutlaka ısırdığımız zaman düzgün kapanır hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için de mutlaka bir ortopedi ve ortodonti uzmanına gitmenizi tavsiye ediyorum. Peki porselen kaplama yaptıracağız ama diş kesilmesini istemiyoruz. Çok büyük bir problem, evet. Niye? Çünkü dişimiz çok fazla kesildiği zaman dişlerimizin o üzerindeki zırh dediğimiz mine tabakası zarar görüyor ve işte dişlerimiz hassasiyet olabiliyor. Dişlerimizde çürükler olabiliyor. Kaplamanın altında çürükler olabiliyor. Peki ne yapacağız? Biz artık yeni nesil kaplamalar yapıyoruz. Ne demek yeni nesil kaplamalar? Yani biz kaplama yaparken dişleri fazla kesmiyoruz. Bunu nasıl başarıyoruz? Çünkü eskiden biliyorsunuz dişler kesildikten sonra o kesik dişin üzerine bir metal döküm yapılırdı. Daha sonra o metalin üzerine porselen yapılırdı. Onun bir metal payı olur. Porselenin bir payı olur kırılmaması için ve o şekilde biz kaplama yapıyor olurduk. Ve o kaplamaların da tabii ki hani tutabilmesi için belli bir şekilde de diş kesilmesi gerekiyordu ve dişlerden biraz fazla kesilmesi gerekiyordu ve zırh tabakası dediğimiz o mine tabakasını biz dişi keserek yok ediyorduk. Bu tabii hassasiyetler oluyordu, diş çürükleri oluyordu ve diş kesimi sonucu dişlerimizi güzellik uğruna kaybediyorduk. Peki yeni sistem nasıl? Yeni sistem bu şekilde değil. Yeni sistemde birincisi ölçü dijital. Yani dijital bir ölçü alınıyor. Öyle silikonlarla, işte patlarla, aljinatlarla ısırıp kalıp alma yöntemi artık geçti. Biz tamamen dijital yöntemlerle, dijital kameralarla ölçüleri alıyoruz. Bu kameralarla aldığımız ölçülerde hassasiyet çok önemli ve hiçbir hata payı olmuyor. Bu çok önemli çünkü ölçüde o patlarla aldığımız ölçülerde hata payı çok oluyordu ve burada protezin başarısını etkileyen önemli faktör de ölçüdür. Ölçü bir kere düzgün alınıyor. Dijital alınıyor. İkincisi artık biz metal dökümü yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Zirkonyum bloklar var. Çok estetik zirkonyum bloklar var. Bunu kazıma makineleri, bu robotik kollarla o mermer taşı kazıyor gibi o blokları kazıyor. Ve o bloklar incecik. Yani metal payı olmadığı için çok incecik porselen kaplamalar yapılıyor. Ve bu porselen kaplamalar da çok dayanıklı porselen kaplamalar oluyor. Bu ne demek? Dişlerinizden çok az diş Diş minesinden çok az aşındırma yapmak anlamına geliyor. Biz diş minesini kaldırmadığımız zaman ne oluyor? Dişlerinizde çürük meydana gelmiyor. İki, hassasiyet meydana gelmiyor. Geri dönüşümü olmayacak diş hasarları meydana gelmiyor. Dişler kanal tedavisine gitmiyor. Dişler ağrı yapmıyor, hassasiyet yapmıyor ve incecik estetik kronlar da inanılmaz derecede estetik oluyor ve ölçü dijital alındığı için de yani onu artık bir kere yapıştırdığımız zaman tekrar çıkması gibi bir problem veya altından çürümesi gibi, siman boşluğu olması gibi problemler de ortadan kalkıyor. Çünkü o kadar güzel oturuyor ki bir daha o diş oradan çıkmıyor. Yani doğal bir mine tabakası yapmış gibi oluyor. Ve biz onu mine tabakasının üzerine yapıştırdığımız için artık onu çıkartmakta mümkün olmuyor. Onu bir kere prova ediyoruz ve dijital gülüş tasarımı yapılarak prova ediliyor. Yani biz eskiden olduğu gibi işte bir prova yapalım, terzideki gibi üzerine bir giy, bak ondan sonra gibi değil. İlk önce bir fotoğraf çekiliyor. Fotoğrafın üzerinde sizin gülüş şeklinizi ilk başta gösteriyoruz. Daha sonra geçiciler 3 boyutlu da basılıyor. Geçicileri yapıyorsunuz. O hayal ettiğiniz gibi, beğendiğiniz gibi, o dizaynını dijital fotoğraf üzerine yaptığınız gibi geçicileri taktığınız zaman gerçekte de o şekilde eğer ki hoşunuza giderse bu sefer işte o provalar 3 boyutlu reçinelerle yapılıyor. Daha sonra kazıma makinelerine gidiyor. O mermer blok dediğimiz bizim zirkonyum bloklar kazınıyor. İncecik kırılmayan yeni nesil kaplamalar yapılıyor. Bu yeni nesil kaplamalar bir, dişleri çürütmüyor. İki, çok fazla diş kesilmediği için çok dişlerin üzerinde hassasiyet meydana getirmiyor. Dişlerin ömrünü kısaltmıyor, ne yapıyor? Aksine dişlerin ömrünü uzatıyor. Ve burada artık o dişler çok sert materyalden olduğu için kırılmalar, işte porselendeki gibi bizim o chipping dediğimiz porselen atması gibi şeyler meydana gelmiyor. Çünkü çok sert bir blok üzerinde kazıma yapılıyor. İşte buna biz neredeyse kesimsiz kaplamalar diyoruz. Ve bu kesimsiz kaplamaları da dijitalde aldığımız için çenelerin ortopedik olarak da oturmasını sağlıyoruz. İmplantlar yapıldığı zaman bunun yine implantların üzerindeki ölçüler bu dijital yöntemlerle alındığı için çok güzel milimetrik olarak oturma yapıyor. İmplantların kasmasına sebep olmuyor, ölçüde bir hata olmuyor. Bunun için bizim bu dişlerimiz çok uzun vadeli kullanılabiliyor oluyor. Evet, bu diş hekiminin geldiği son noktalardan bir tanesi. Özellikle yurt dışında yaşayan hastalarımız, dişlerini yaptıracak hastalarımız, işte Türkiye'ye gelip dişlerini yaptırmak isteyen hastalarımız mutlaka dijital yeni nesil teknolojiyle kaplama yapılmasını ben öneriyorum. Çünkü dişlerimizdeki kesilme bir kere dişler kesildiği zaman bir daha onu tekrar yerine koyma imkanımız olmuyor. Yani biz dişleri bir kere kestirdiğimiz zaman o dişler kesildikten sonra tekrar o doku yerine konmuyor ve o dişlerde çürüme meydana geliyor. Onun için dişleri kesmeden minimum düzeltmeyle o kesimsiz dediğimiz, robotik dediğimiz estetik olan yeni nesil kaplamaların artık yapılmasını biz tavsiye ediyoruz. Peki implant? İmplant da yine soru gelmiş. İmplant zor mu? İmplantı yapmak çok kolay. Artık implantı yapmak dolgu yapmaktan daha kolay hale geldi. İmplantı yaparken acıma olmuyor. İmplantı yaparken herhangi bir hassasiyet olmuyor. Yeter ki kemik olsun. O kemikler sağlam olduğu zaman, geniş olduğu zaman biz implantı dolgudan daha basit yapıyoruz. Hatta bazen öyle oluyor ki bütün dişlerde problemler oluyor, enfeksiyonlar oluyor. İşte köklerinde apseler oluyor, periodontal problemler oluyor. Artık kangren olmuş dokuyu, yani parmağı nasıl kesmeniz gerekiyor? Biz bazen bütün dişleri çekip bütün ağzı implant yapmamız gerekiyor. Onu da bir seferde yapabiliyoruz. Yani bir seferde bütün dişler çekilebiliyor, implantları yapılabiliyor ve implantlar yapıldıktan sonra işte üzerine geçiciler takılıyor. 3 ay sonra da ağzındaki o implantların üzerine bütün dişleri tek tek kendi dişi gibi yapabiliyoruz. Yani artık eskisi gibi öyle damaklık kullanayım, İşte takılıp çıkartabilen bir protezim olsun. Onu ben damaklığı atayım, işte gece suyun içerisine atayım. Ondan sonra gibi onu kullanması zor. Ondan sonra takılıp çıkartabilen protezleri artık biz tamamen ortadan kaldırdık. Diş hekimliği, Türkiye'deki diş hekimliği ile biz artık implant yaparak takılıp çıkartılabilen protezleri tamamen ortadan kaldırarak kendi dişine, ana dişine en yakın protezleri hastalarımıza yapıyoruz. Bu çok önemli. Niye? Çünkü belirli bir yaştan sonra artık implant da yapılamıyor. Neden? İşte tansiyon, şeker, bir takım hastalıklarla artık cerrahi yapılamayacak bir seviyeye geldiyse hastalarımız, buralarda bizim bu implant yapma olasılığımız ortadan kalkıyor. Onun için her zaman ne diyoruz? Erken yaptırın. Erken bir diş kaybınız mı var? Erken bir şekilde hemen o diş kaybınızın yerine siz o implantınızı koyun. Evet, Pazar sohbetinin sonuna geldik. Haftaya yeni konu ve konuklarımızla karşınızda olacağız. Tekrardan buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.